Herkese selamlar. Bugün yeni bir tüm saatlerin videosuyla birlikteyiz. Yine bayağı bir çeşitlilik oldu. Farklı saatler oldu, değiştirdim. Arada hatta kaçanlar da oldu ama yine de şöyle bir genel bir değişim olunca sizle paylaşmak istedim. Hemen şöyle alttan başlayayım. Sağ alttan bir Citizen NY0129 var. Bu saat mavisini iki kere kullandım. Çok hoşuma giden bir saat. Tek dezavantajı safir cam olmaması ama o da şöyle şeyin altında kaldığı için, bezelin altında kaldığı için bir problem yaratmıyor ama bezel hissiyatı, gerçek ISO sertifikalı 200 metre bir diver olması, hatta şöyle çıkartayım size göstermek için. Bu fırladı. <laughs> Şöyle yandaki fırça işçiliği, arka kapak vesaire, tepeli vida, logolu, ProMaster logosu var. Çok güzel bir saat olduğunu söyleyebilirim. Yani bu saat bence fiyatının en iyilerinden bir tanesi. Hani tasarım hoşunuza gidiyorsa bu rengini ya da işte lacivert rengini, yeşil rengini tercih edebilirsiniz. Yani benim çok sevdiğim, dediğim gibi 3 kere de satın aldığım bir saatti bu. Şöyle koyayım, uğraşmayayım. Hemen bir yanında Orient'in Mako 3'ü var. Mako 2'den farkı, Mako 2 de var hemen yanında. Safir cam olması. Aslında tamamen kamosuyla, hatta şöyle biraz sallayayım. Kamosuyla aynı özelliklere sahip bir saat. Bunun Mako 2'yi aslında bunun incelemesini yapacağım. Mako 2 ile karşılaşmasını da yapacağım. Şöyle bezel hissiyatı çok güzel. Çok güzel dönüyor. 200 metre bir su geçirmezliği var. Bilezik maalesef yine benim Orient'te şöyle teneke dediğim içi boş end linklerle geliyor. Ama onun haricinde genel bakla kalitesi güzel. Toka da teneke. Bunu biraz daha düzeltse zaten aslında Orient Star'da düzeltiyor. Ama bu rengine bayıldığımı söyleyebilirim. Yani bu mavi rengi çok güzel. Hani Mako 3'teki benim favori rengim buydu. Bunun da almak güzel oldu benim için. Hemen yanında Mako 2 var. Mako 2'yi de şöyle çıkartarak göstermek istiyorum. Ben Mako 2'yi daha fazla seviyorum ama herhangi bir özelliğinden değil de şöyle yan yana göstereyim. Biraz daha kibar duruşu var. İşte bezelin şöyle daha küçük düşmesi, daha minimal olması benim daha çok hoşuma gidiyor. Benim bileğimin inceliğinden de olabilir. Gerçi bu 2 saatte 42 mm olmasına rağmen ikisi de kolda çok büyük durmuyor. Ama Mako 2 güzel. Sadece bunun bezeli çok böyle zor dönen bir bezel. Ama artık ona da yapacak bir şey yok. Çok şık durduğunu söyleyebilirim. Tamamen bileziklerde aynı. Arka kapakta fark var ama yani fiyatına göre Safir camın farkı var biliyorsunuz ama hani safir cam sizin için önemli değilse bunu alabilirsiniz. Çok kolay çizilen camları yok. Ve son dönemdeki favori saatim San Martin'in tamamen kendi tasarladığı homaj olmayan modeli SN116. Yani bu saati uzun zamandır istiyordum. GMT bir model. Şöyle göstereyim. Abi adamlar görüyorsunuz şimdi bu saat ne kadar? Türkiye'de 22 bin lira vesaire. Bu da işte alabiliyorsanız, yani şu an alamıyoruz da alabilseydik işte 9 bin lira vesaire, tam yarı yarıya diyebilirim. Ama ne yapmış adamlar? Safir camını koymuş. GMT koymuşlar. Dolu endlinkler var. Toka çok kaliteli. Ayarlanabilir özelliğe sahip. Yani yok yok saatte. Çok güzel de bir fosforu var. Böyle 3 boyutlu logo, 3 boyutlu indisler. Tepe vidalı ve yine orada logo. Ya mükemmel bence. Hani pirinç bilezikle birlikte ya bu saate ulaşabilen herkes alıp severek kullanacağını düşünüyorum. Benim çok sevdiğim bir saat oldu bu. San Martin SN116. Burada bir dev var. Citizen'in NH83 80'i. Çok büyük bir saat, 46 mm. Yani saat merak ettiğim için aldım. Bezel hissiyatı vesaire güzel ama bu 50 metre şey pardon 100 metre bir su geçirmezliğe sahip. Hani şunun gibi ISO belgeli gerçek diver değil. Ama böyle outdoor sevenler için, büyük saatler işte G-Shock kullananlar vesaire için gayet güzel. Çünkü hani böyle çelik işçiliği olsun, böyle bezel kalitesi vesaire güzel. Tokasının da kaliteli bir kauçuk kordon olduğunu söyleyebilirim ama bu çok benim kullanacağım bir saat değil. Hemen yanında bir G-Shock var. G-Shock GBD 001 miydi? Hemen şurada da yazıyor zaten. Bunun bu kordondaki bu detayını hastayım. Çok güzel görünüyor. Bu da tam bir outdoor saati. Bunda Bluetooth özelliği de var. İşte ışığı çok güçlü. Modları arasında şöyle geçiş yapabiliyorsunuz. Gerçekten tam bir böyle şey saati, işte yürüyüş, kamp, bisiklet saati olduğu için aldım. Şuradaki yazılarını da çok beğendim. GAB 001'miş. Zaten bir G-Shock her zaman benim şeyim, yani sevdiğim bir model ailesi. Bir G-Shock her zaman kutumda bulunuyor. Hemen bunu da geri koyarak şu saatime geçeyim. Bu saat zaten hızlıca geçeceğim.
Annem hediye ettiği için sürekli kutuda tuttuğumu söylüyorum. Her zaman bir Pulse Watch yerini koruyacak. Ve koleksiyonumdaki en pahalı saat de burada bizi karşılıyor. Oris Aquis 39,5 olanı. Ya bu saat gerçekten bir önceki videomda Oris 65 vardı. Ona göre hem fosforu hem böyle işçiliği benim için daha kaliteli geldi. Ben kauçuk kordonu çok sevdiğim için bunda da kauçuk kordonu modeli almıştım. Bezel yine hissiyatı mükemmel. Fosfor, bunların hepsini karşılaştırdığımda en güçlü fosfor bundaydı. Şöyle o ikonik kırmızı rotoru da burada. İncelemesi var zaten kanalımda. Merak edenler onu da izleyebilir. Hemen uğurlayalım Oris'i ve yine çok sevdiğim saatlerden burada Orient Star'ım var. Bunu biraz sallayayım. Open Heart olan model. Güç rezervi yukarıda, saniyesi aşağıda. Burada da Orient gerçekten bence hani Grand Seiko demeyeyim ama Seiko'nun pahalı presajlarındaki işçiliğin hepsi tamamen burada da kullanılmış. İşte zaten in-house mekanizma, bilezik kalitesi, işçilik şöyle görebiliyorsunuzdur. Toka kalitesi, yani tamamen mükemmel bir kadrana da sahip, mükemmel bir saat olduğunu söyleyebilirim. Ben bu saati çok seviyorum. Burada sadece tabi bir dalgıç saat olmadığı için vidalı bir tepe yok ama yani böyle şık giyindiğinizde kesinlikle tercih ettiğim bir şey oluyor. Saat oluyor. Bunu da kaldırayım, uçurayım yerine. Yine koleksiyonumun değişmez parçalarından Timex Q. Ya bu saati hem çeliğini hem kauçuk kordonlu olanını ben her zaman öneriyorum. Mükemmel, ikonik bir model. Böyle hissiyatsız bir bezeli var. Yani bunu alırsınız. Çoğu şeyle takarsınız. Çok güzel günlük mükemmel bir saat. Burada yine bana hediye olan Almanya'dan bir Zeppelin var. Zeppelin. Burada da Zeppelin yine miyota mekanizma kullanıyor. Şöyle hemen arkadan göstereyim size. Bir Alman markası. Çok şık bir saat. Bunun özelliği bütün şeyinin fosforlu olması. Şöyle gösterebilirsem. Bütün kadran fosforlu. Bu yüzden de indisleri siyah seçmişler. Hani tüm fosfor yeşilken çok rahat okunabilirlik sağlıyor size. Çok şık bir saat gerçekten, deri kalitesiyle olsun. Zaten hani Citizen mekanizmasıyla olsun. Şu arka kapağın şeyinden de anlaşılıyor. Güzel bir saat. Bu da benim klasik giyimlerde tercih ettiğim bir saatimdi. Ve son saatim Daha eski videolardan beri bende olan bu G-Shock DV5600 ilk G-Shock modelinin yani yeniden üretilmiş hali olduğu için tercih etmiştim. Hediye yine bana ama ben seçmiştim hediyemi. Çok güzel bir saat. Ben severek kullanıyorum. Hani böyle arada haftada bir, haftada iki. Mesela şu saati haftada bir kez kesin takıyorum. Bunu kesin taktığım oluyor. Son zamanlarda daha çok San Martin takıyorum ama yani bu iki saat, bu ve Timex genelde bir gün kendine yer buluyor. Bu şekildeydi videom. İnşallah beğenmişsinizdir. Hepsini satıp bir tane çok pahalı saat almayacağım. Bunu da videonun sonunda belirteyim. Zaten sürekli değiştiriyorum. Yani onu yapmak, alacağım da çok pahalı saati sonra onu satıp yine tek saat tek saat öyle uğraşmak istemiyorum. Ben böyle uygun fiyatlı saatleri deneyimleyip anlatmayı daha çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.